Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Elis. Bu benim hasta oyuncağım. Şimdi ben onu iyileştireceğim. İyileştireceğim onu. Şimdi arkasına bakalım. Bitti. Şimdi onun kulaklarına bakalım. Baktık. Şimdi ben sana iğne yapacağım ve her şey bitecek.
Tamam.
Uy, bitti.
Ay, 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 acıyor, acıyor biraz.
Şimdi de bitti. Ay, ben çok sıkıldım bu oyunu oynamak artık. Bu eski oyuncağım artık. Artık dok, doktor, doktor oyuncu yeni istiyorum.
Arkadaşlar, Elis bugün çok sıkılıyor. Yeni doktor oyuncakları istiyor. Benim ona bir sürprizim var. Birlikte gidip bakalım mı? Elis! Elis, bak sana ne getirdik.
Bu ne?
Bu senin için yeni bir oyuncak.
Bu süper doktor oyuncu. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Elis, hadi aç, çok merak ediyorum ne var onda.
Tamam. Ben de çok merak ediyorum. Şuna bakın. Bu Dottie doktor. Bu da onun arkadaşları. Onların hepsi hastalar.
Buradaki küçük parçaları şekillerine göre yerlerine koyuyoruz.
Tamam. Bu kelebeği şuraya galiba. Şuraya. Hmm. Kar tanesini buraya koyuyorum. İp buraya. Buraya.
Ve bu şuraya.
Şimdi bu oyun kuralını anlatayım size. Bu cımbızla buradaki nesneleri alıyoruz. Ama kenara değdirmememiz gerekiyor. Eğer değdirirsek sıra diğerine geçiyor.
Ben başlıyorum. Alıyorum. Şimdi bant koyuyorum.
Aferin Elis. Şimdi sıra bende. Şimdi alıyorum. Ha, duydunuz mu sesi? Kenarlara değdiğim için yandım. Şimdi sıra Elis'te.
Şimdi benim sıram. Ben çiçek aldım. Şimdi de bant koyuyorum.
Şimdi sıra bende. Cımbızı alıyorum. Bu sefer alacağım. Çok dikkatli olmalıyım. Alamıyorum Elis. Bana yardım eder misin?
Sen kendin yapman gerek.
Gene yandım. Sıra Elis'te.
Ben aldım.
Of Elis ya. Ben de almak istiyorum. Yapamıyorum.
Şimdi senin sıran. Yara bandı koyuyorum. Şimdi sen
Ben de... Ben de bari bu sefer dili alayım. Şimdi dili alayım. Bu sefer başardım. Sonunda aldım.
al yara bandı.
Teşekkür ederim Elis.
Benim sıram. Yara bandı seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Bunu seçtim.
Sıra bende. Evet. Şimdi alacağım. Bu kelebeği alacağım. Yan aldım. Hop. Hangi bantı alsam? Hmm, şunu alayım ben. Buraya koydum.
Şimdi ben Yapıyorum. Hmm. Hangi arabandı seçsem? Bunu seçtim.
Ah, bu benim resmim. <laughs> İki tane kalmış. Hangisini seçsem? Onu seçiyorum. Hipopotam kafa. Yavaş yavaş alıyorum. Evet. Hop, bu bantı seçtim ve yapıştırıyorum. Oldu.
Şimdi ben. Hmm. Hangi seçsem? Bunu seçeceğim. Yapıştırıyorum. Ve her şey hazır. Kuzucuk, her şey hazır.
Evet. Evet. İkimiz de kazandık Elis. Bu oyunu çok güzel öğrendik.
Evet, bu oyun süper bir oyun. Kuzucuk, ben seni çok seviyorum. Çocuklar, siz de Doktor Dotti filmini seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Siz de bize göndermek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bay bay.